낭낭히 밝은 별빛 하늘에 어제의 꿈을 꿔요. 그래 그렇게 밝은 달빛 언덕에 소망을 비춰주네. 낭낭히 맑은 여린 꽃잎에 따뜻한 마음을 너 그렇게 고운 작은 손으로 희망을 담아주네. 나의 길 외로워도 힘들어도 좋아. 소중한 사람과 함께라면 이뤄낼 수 있어.
Bugün şimdiye kadar öğrendiklerimizi gözden geçireceğiz.
Ha?
Yaz mevsiminde yiyecekler kolaylıkla çürür ve insanlar sık sık hastalanır. Bunu önlemek için ne yapabiliriz?
Ama efendim biz bunu öğrenmedik daha.
Bu mutfaktaki herkesin bilmesi gereken temel bir bilgi. Nasıl olur da bunu öğrenmediğinizi söylersin bana?
Yeşil erikler iyi gelebilir efendim.
Bana sebebini söyle.
Şey efendim, yeşil erikler e, kanda ve sudaki toksinleri temizler. Aynı zamanda yiyeceklerdeki mikropları öldürerek yiyecek zehirlenmesi riskini en düşük seviyeye indirir. Yeşil eriklerden garnitür yapıp birazını her gün yiyeceklere koyabiliriz.
Hmm, anladım. Bu güzel bir fikir. Başka fikri olan var mı?
Japon inciri sirkesi de iyi gelir. O da mikropları temizler. Yaz mevsiminde garnitür yapmak ve içecek yapmak için kullanılır. Her gün bunun küçük bir miktarını yiyeceklere koymak yaz mevsiminde yiyecek zehirlenmesi riskini düşürebilir.
Hmm, bu doğru. Başka cevap vermek isteyen var mı? Yeon Sangli.
Yeon Sengli.
Yeonseng, Sangung Eon sana sesleniyor. Ah, yiyeceği çürümeye karşı koruyan şey.
Janggeum Seo, ne yapıyorsun sen?
Ah.
Ona yardım etmeni sana kim söyledi?
<laughs>
İkiniz de buraya gelin.
Üzgünüm janggeum. Bu benim suçum.
Mesele değil. Bu arada sen ne düşünüyordun?
Aa, hiçbir şey.
Bunun senin her molada bir yerlere gitmenle bir alakası var mı?
Aa, fark ettin mi janggeum?
Tabii ki fark ettim.
Ben çok üzgünüm. Sana daha sonra söylerim.
Bugün için hepsi bu kadar. Ayrıca yarın bir terfi sınavı olacak.
Ne?
Hiç hazırlanamadık.
Kimse bize önceden haber vermedi.
Aa.
Söylesenize, neden Lord Hwanyun'u takip ediyoruz ki?
Onda şüphe verici bir şeyler var. Özellikle de Jeongomin'e atılan taşın yönünü ve açısını dikkate alırsak. Onu Seon Longsheng'de Yuan Seng'in hayatını kurtarırken gördüğümüz halde o normal bir asker değil. Anlatabildim mi?
Ha. Ne?
Nerede bu?
Ha? E, e, ha, orada, orada işte, orada.
Nasıl bu kadar uzağa gitti?
Haklısın, o sıradan bir asker değil.
Evet, haklısın, değil. Daha da fazlası hızlı asker yürüyüşünü yapabiliyor. Elbette Jeongomin bunun olacağını kestirememişti.
Hmm.
Benden bir şey mi istiyorsunuz?
Sen...
Acaba neden beni takip ediyorsunuz? Söyleyin bakalım.
Sen bu...
E?
Ne?
Ne?
Neler oluyor? Hızlı asker yürüyüşü değilmiş. <clears throat> Ben seni takip etmiyorum. Daha fazla ileri gitme. Sadece benim gitmek istediğim her yere sen de gidiyorsun, o kadar.
Devam edin o zaman. Ben sizi takip edeceğim.
Ne dedin sen?
E, e, hadi, hadi gidelim lordum, hadi.
Affedersiniz. Lord Jeongomi'nin evine mi gidiyorsunuz?
Evet.
Kurutulmuş incirlerin kanamayı durdurduğunu duydum. O yüzden bunu getirdim. Bu Sujongwa.
Anladım. Bunu ona götüreceğim.
Bunu benim verdiğimi ona söylemeyin lütfen.
Tamam.
Hey, Jeongomin. Ne? Ha, bir dakika, nereye gitti?
Ee, emin değilim.
Nereye gitmiş olabilir ki? O hasta. Hmm. Hmm. Aa, bu Sujeongwa.
Aa, şey...
Aa, ha, bu çok güzeldi.
Onu getirdim çünkü kurutulmuş incir kanamayı durdurabilir.
Ha? <laughs> Ee... <clears throat> Şey, kurutulmuş incirler kanamayı durdurmak için iyidir. Bunları ona bırakabiliriz.
Eriklerin soğutucuda saklandığı ya da serada yetiştirildiği kuvvetle muhtemel.
Sera mı dedin? Özel evlerde sera var mıdır?
Evet efendim. Bazı zengin aileler seralar kurup bunları sebze yetiştirmek için kullanırlar.
Anladım. O zaman soğutucusu ve serası olan bütün evlere bakıyoruz.
Peki efendim.
Hmm. A Burada ne yapıyorsun Nanchoi?
Ben hasta olduğunuzu duydum.
Aa, evet.
Burada biraz çiçek gevreği var. Bunları yaraları iyileştiren bitki özleriyle yaptım. Sana iyi geleceklerdir.
Yapmak zorunda değildin. Çok teşekkür ederim.
Ne dedin? Soğutucular ve seralara bakmak mı? Mesele değil. Soğutucusu ve serası olan tek kişi biz değiliz. Hı. Şimdi sana bir mektup yazacağım. Bunu bütün asillere götüreceksin.
Peki efendim.
Jeongomin, bakalım asilleri karşına almak senin için nasıl olacak? <laughs>
Bu bütün eski terfi sınavları sorularının bir derlemesi.
Hmm. Sanırım sorular büyük ihtimalle ziyafet yemekleri hakkında olacak. Ne dersiniz? Sadece bir Niang.
Ben, ben, ben almak istiyorum.
Hmm.
Aa,
Yeonseng ve Changi nerede?
bilmiyorum.
Hmm, janggeum, bir tane almak ister misin? Hmm. Her neyse. Başarısız olursan ne yapacaksın? Biliyorsun bunu para için yapmıyorum. Bu tamamen senin için. Çünkü sen benim arkadaşımsın. <laughs>
Janggeum buraya gel, çabuk ol.
Ne? Ne oluyor?
Benimle gelirsen görürsün.
Aa, bu hantalın derdi ne acaba?
Eh, işte yine burada.
Kim olduğunu çok merak ediyorum.
Eh, ne kadar rahatlatıcı. <laughs>
Yeonseng.
Görüyor musun? O aklını kaçırmış. Su kavanozunu getirdiği yetmiyormuş gibi bir de onu ileri geri taşıyıp duruyor. Baksana haline. Çok fena. Ne yapıyorsun?
Burada bırakılırsa su çok ısınıyor. Ona soğuk su götürmek istedim.
Bunu yapanın sen olduğunu bilmeyecek. Sadece burada soğuk su olmasından hoşlanıyor, o kadar.
Ha, hayır, muhtemelen biliyordur.
Öyle mi düşünüyorsun?
Özen gösterirsen bir çanak su bile yemeğe dönüşür. İnsanlar lezzetli bir yemek yerken aşçının kalbini hissedebilir. O yüzden muhtemelen biliyordur.
Sahi mi?
Geri dönmüşsün. Gezecek durumda değilsin sen.
Sadece bir şeyleri araştırmak istedim.
Eğer taş savaşından bahsediyorsan sana haberlerim var. Evet, taşın atıldığı açı ve konum. İkisi de Hwan Yun'u işaret ediyor janggeum.
Hwan Yun mu?
Ah, dostum çok yorgunum.
Onları Kraliyet Kliniği gönderdi.
Kraliyet Kliniği mi dedin?
Evet, kurutulmuş incirler kanamayı durdurmaya yardımcı oluyormuş.
Kraliyet Kliniği.
Eh, o zaman ben gidiyorum. Biraz dinlen.
Ha.
Kendini fazla zorlama Jeongomin.
Tamam, anlaştık.
Terfi sınavı için hazırlanıyor olman gerekiyor.
<laughs> Kütüphanede bir kitap okumak da ders çalışmanın bir parçasıdır.
<laughs> Anladım. Ama sadece kitabın söylediklerine güvenmemen gerektiğini unutmamalısın. Kişisel tecrübeden daha önemli bir şey yoktur janggeum. Sakın bunu unutma, olur mu?
Tamam, peki efendim.
<laughs> Senin sayende işim bitti bile bak.
Ne zaman ihtiyacınız olursa beni çağırın. Hemen gelirim efendim.
Senin yerin mutfak janggeum. Bunu unutmasan iyi edersin canım.
Peki efendim. İzninizle ben gidiyorum.
Ah janggeum.
Evet efendim.
Bak ne olur ne olmaz. Söyle, eski kraliçe için yiyecek taşıyor musun?
Ah, çok üzgünüm. Bunu tamamen unuttum.
Önemli değil janggeum. Bunu yapmanı istediğim için bile özür dilerim. Ama biliyorsun güvenebileceğim başka biri yok.
<laughs> Merak etmeyin.
Yani şimdi vaz mı geçiyorsun yoksa?
Vazgeçmiyorum. Herkes seyrediyordu Dongi. Hwanyun ne kadar iyi olsa da o durumda Jeongomin'e taş atmış olamaz. Bu imkansız dostum.
Belki de.
Duydun mu?
Neyi?
Hı?
Hı?
Gece olduğunda ve yalnız kaldığında bütün içtenliğinle dua edersen amacına daha kolay ulaşırsın. Benim daha önce dileklerim bu şekilde gerçekleşti.
Sahi mi?
Evet. Yine terfi sınavında başarılı olmak için dua etmeliyim. <laughs>
Ya başaramazsam?
Hmm, bunu hiç düşünmemiştim.
Arkadaşım başardığına göre ben de başarabilirim ama.
Hmm. İşte bu.
Hı? Hı?
Hmm. Hmm.
Ha? Hadi. Başaracağıma inanıyorum.
Lordum, lordum durun, durun, durun lordum, durun.
Evet olacak, olacak hadi. Beni bırak Dogi. Bana karışma.
Ha?
Bırak beni Dogi. Sana beni bırakmanı söyledim, tamam mı? Bunu başaracağım.
Ha? Lordum bakın.
Hı?
E, belki de... Lordum, lordum, lordum lütfen, lütfen durun, durun lordum lütfen.
Bundan sonra ne?
Her neyse, ne dilediniz?
Susar mısın sen?
Janggeum'la sizin aranızda bir şeyler olması için dua ettiniz.
Yok öyle bir şey.
<laughs>
Sen hurma ağacı. Sen beni ne sanıyorsun ha? Yarın sabaha kadar çanağıma bir çiçek düşürsen iyi olur, tamam mı?
Aa,
Çok sıcak, çok sıcak.
aa, İyi misin? Aa, ay, Of, çok uykum var. Sen yatmıyor musun?
Şunu biraz daha okuyacağım.
Hmm, konusu neymiş?
Bunu bana efendim Sangunkan ödünç verdi. Yiyecekleri depolamanın değişik yollarından bahsediyor. Kral Sejong zamanında Jang Seo-veon yaz meyvelerini kış mevsimine kadar muhafaza etmenin değişik yolları üzerinde çalışmış.
Aa, sahi mi? Ne kadar ilginç. Ama aa, bunun bizim terfi sınavımızla hiçbir ilgisi yok biliyorsun değil mi janggeum?
Biliyorum ama bir kere başladım ve okumaktan kendimi alıkoyamıyorum.
Hmm, tamam, okumaya devam et sen. Bu sana zarar vermez.
<laughs>
Aa, bu arada aa, Yongsen nerede? E, göremiyorum.
Bilmiyorum.
Olmayacak. Olacak. Olmayacak. Olacak. Olmayacak. Ya. Ah. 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 Ah.
Çiçek yapraklarını sayarken öncelikle istediğin cevapla başla.
Ah, anlayamadım.
Birçok çiçek tek sayılı yapraklara sahiptir. Bu yüzden başlangıçta ve sonda aynı cevabı alabilirsin.
Ah, ah.
İzninle ben gidiyorum.
Olacak. Olmayacak. Olacak. Olmayacak. Olacak. <laughs> Ne hissettiğimi biliyor. Evet.
Sahi mi?
Sahi mi?
Aa, gerçekten böyle mi söyledi?
Evet.
<laughs> Bu harika.
Evet.
Ay, bu büyük sarayda onun için çiçek yapraklarını sayarken o yanından geçer öylece. Vay canına, bunun bir anlamı olmalı. Belki de ben bir çiçek yatağına gidip bunu denemeliyim.
Aa, Changi, düşündüğün bir şey mi var?
Hayır. Asla hayır, hayır, hayır.
Hmm, hmm. Çiçek yatağı, çiçek yaprakları. Hmm, Bu işe yarıyor olmalı. Hmm. Lord Surajang, Lord Huanyun, Lord Surajang, Lord Huanyun, Lord Surajang. Ha? Aa, Lord Wan Yun, Lord Surojang, Lord Wan Yun, Lord Surojang, Lord Surojang, Lord Wan Yun, Lord Surojang, Lord Wan Yun, Lord Surojang, Lord Wan Yun. Ah, bu da nedir? Ah, yanımdan bir karınca bile geçmiyor.
Bunu kim yapıyor? Bunlar majestelerinin çok önem verdiği orkideler.
Orkideler, majesteleri. Aa, başım belada.
Hurma ağaçlarının çiçeklerinin çoğunu bir gecede düşürdüğünü hatırlıyorum.
Hmm. Hayır, sanırım genç yamaklar yine terfi sınavı olacaklar.
Rapor sunmalı mıyız?
Şey, bu her yıl olur. Ağzımızı açmayalım en iyisi.
Aa.
Hadi ama bir sinek mi? Neden? Neden? Neden?
Belki de janggeum için sadece bir sineksiniz. Olamaz mı yani? Ha?
Ne dedin sen?
E, şaka yapıyorum canım, şaka.
Şimdi size terfi sınavının konusunu söyleyeceğim. Bu sınavda ziyafetler için en önemli olan şeyleri hazırlamanız gerekiyor.
Sınav ziyafet yemekleri hakkında demiştin.
Hı hı, evet biliyorum.
Sessiz olun.
Ne?
Konu masa çiçekleri.
Aa, aa, ama...
Ma- masa çiçekleri mi?
Hmm, olamaz. Hmm, ziyafetler için masa çiçekleri kullanılır mı? Hmm, sanırım ziyafetler için kullanılmayan bir şeyler bulmak zor.
Aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Masa çiçeği nedir?
Kağıt ya da kumaştan yapılan çiçekler.
Sessiz olun. Bir ziyafet için masa çiçekleri yapmak amacıyla kullanabileceğiniz malzemeleri hazırlayın. Sınav yarın yapılacak.
Peki efendim.
Daha önceden Krizantem Gakis rütbesini alan Janggeum Seo'ya ve Gum Yong Choi'ye ise puanlarına bağlı olarak yeni görevler verilecek. Ama başarısız olursanız tekrar Orkide Gaskis rütbesine düşeceksiniz. Lütfen bunu hafife almayın.
Peki. Peki efendim.
나는 잘 모르겠어. 하지만 느낄 수 있어. 내 가슴이 힘차게 달리고 싶은 걸.
에헤라디야 디야 에헤라디야 두 손을 활짝 펴 내 안에 희망을 잡아보자. 에헤라디야 디야 에헤라디야 가슴을 활짝 펴 내 안에 용기를 가득 채우자.